Aa.
Bu ne?
Bilmem bu ne, çıkaramadım.
Hakikaten anne bu ne ya?
Ha biz.
Onu biz de gördük. Çok tatlı çıkmışsın.
Sağ ol.
Anne, bu adamın masasında senin ne işin var?
Neden buldunuz kız bu resmi? Kim gönderdi bunu size?
Herhalde bizim de sağda solda hatırlı dostlarımız var.
Başlatman kız hatırlı tanıdıklarınızdan. Siz benim peşime dedektif mi tuttunuz kız?
Şaziment, gerçekten nereden geldi sana bu resimler?
Bir dur ya. Ya yakında o da olacak herhalde anne. Sen utanmıyor musun ya? Evli barklı kadınsın.
Yok öyle bir şey. Ben kendi ayaklarının üzerine dikilen özgür bir karıyım. Kendi kararlarımı kendim veririm. Kimse karışamaz bana.
Ha bak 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 laflara bak. O işler öyle olmuyor Ayfer Hanımcığım.
Anne, bak canım Şaziment haklı. Böyle olmaz. Görmüyor musun anne, boy boy resimlerini telefonumuza göndermişler. Anne kim bilir neler oluyor arkandan, kim bilir neler diyorlar.
Kız benim arkamdan kim ne diyebilir ya?
Anne niye öyle diyorsun? Ya şu fotoğrafları biri görse. Bırak birini ya. Şu fotoğrafların bir tanesini babam görse.
Anma kız şu adamın adını. Boynu devrilesice. O havanda ceviz kırar ki konuşturman kız beni şimdi Allah aşkına ya.
Ya anne bir kere benim babam böyle bir şey yapmaz, tamam mı?
Kız bak. Babam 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 deyip durmayın. Siz benim başıma namus bekçisi mi kesildiniz kız?
Anne, bak babam bunlardan bir tanesini bile görse.
Ya bak kızım. Ben bu yaştan sonra aradığım aşkı bulmuşum. Benim önüme kim çıkarsa çıksın. Bu saatten sonra ben doğurdum demem, ezer geçerim. Azgın bir gergedan misali. Anladınız mı kız? Ha? Dunkoplar!